Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. E, hepinizin de bildiği üzere arkadaşlar, e, okulların açılmasına kısa bir süre kaldı. E, devletimizin yardımları e, devam ediyor. Bir diğer yardımı ise okul yardımı arkadaşlar. Okula giden çocuklara kırtasiye yardımı veriliyor. Okul kıyafeti yardımı yapılıyor. Peki bu yardıma nasıl başvuru yapabiliriz? E, kırtasiye yardımı başvurusu için nerelere aramamız gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar, kırtasiye yardımı nedir? Kırtasiye yardımı, yardıma muhtaç olan ailelerin okula giden çocuklarına yönelik yapılan bir yardım. Bu yardım paketi kapsamında öğrencilerin okul hayatları boyunca ihtiyaç duyacakları tüm kırtasiye malzemelerinin tem- temini sağlanır. Kırtasiye yardımı maddi olarak yapılmasının yanı sıra belediyeler tarafından malzeme olarak da veriliyor. E, bu kırtasiye yardımı belediyelerce kendilerine bağlı olan bölgede oturan ve yardıma muhtaç olan ailelere yönelik yapılıyor. Belediyeler mahalle muhtarlarının aracılığı ile mahallelerde bulunan ve muhtaç aileleri tespit ettikten sonra okula giden çocuğu bulunan ailelere karşı kırtasiye yardımı veriliyor. Kırtasiye yardımı nasıl alınır? Eğitim öğretim dönemi boyunca öğrencilerin birçok kırtasiye malzemelerine ihtiyaçları var arkadaşlar. Kırtasiye malzemeleri ortalama altı yüz elli T L civarında tutuyor. Bu rakam birçok aile için zorlayıcı, hatta karşılanması imkansız oluyor. Böyle durumdaki aileler için belediyelerden kırtasiye yardımı hizmeti de veriliyor. Kırtasiye yardımı nasıl alınır sorusuna şu şekilde cevap veriyorum arkadaşlar sizlere. Yardıma muhtaç olan aileler mahalle muhtarlıkları üzerinden ya da direkt belediyelerin sosyal yardımlaşma vakıflarına başvuruda bulunarak kırtasiye yardımı almaya hak kazanıyorsunuz. Ee, bazı şartları var arkadaşlar. Bu şartlar nelerdir? Ee, yardım almak için belirlenmiş olan bazı şartlar uygun olması gerekiyor. Ee, kırtasiye yardımı, okul kıyafeti yardımı şartları şu şekilde arkadaşlar. Öğrencinin ve velisinin kimlik belgesi isteniyor. Çocuğun okuduğu kurumdan alınacak öğrenci belgesi, eğer e, bir üst sınıflara geçecekse bunlar alınıyor arkadaşlar. Birinci sınıfa başlayacaksa e, öğrenci belgesi gerekmiyor.
Diğer bir şartı ise gelir belgesi ya da gelirin olmadığına dair belge. İkametgah ve aile fertlerine ait nüfus kayıt örneği. Evi kira ise kira sözleşmesi ya da ev kendilerine ait ise tapu fotokopisi isteniyor. Ee, son olarak diğer bir şartı ise arkadaşlar, öğrenci velisinin iş aramak üzere başvuru yapması, İşkur kayıt belgesi isteniliyor. Kırtasiye yardıma başvurusu nasıl yapılır? Kırtasiye yardımı almak isteyen kişilerin Kırtasiye yardımı almak isteyen kişilerin Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüklerine yapılır. Bu yardımın temel amacı çocukların eğitimleri için gerekli tüm kırtasiye malzemelerini temin etmeleri sağlanıyor. Öğrenci kırtasiye yardımı alabilmek için velilerin dilekçe ile başvuruda bulunması gerekiyor arkadaşlar. Başvurunun ardından kurum yetkililerince yapılan inceleme kapsamında şartları uygun olan ailelere kırtasiye malzemesi yardımında bulunuluyor. Kırtasiye malzemesi yardımı olarak öğrencilere birçok farklı malzeme veriliyor. Öğrencilerin eğitim hayatlarında gerekli kale, kalemden deftere, çantadan silgiye kadar birçok malzeme ücretsiz olarak da veriliyor arkadaşlar. Kırtasiye malzeme yar-, malzemesi yardımı ile birlikte öğrenci ailelerine maddi yardımlar da bulun, maddi yardımlar da da bulunuyor. Maddi olarak da destek alan e, aileler öğrencilerin okul için gerekli tüm masrafları karşılaması şansına sahip olabiliyor. Böylece muhtaç ailelerin çocuklarının da diğer çocuklardan geri ve eksik kalmaması devletimiz tarafından sağlanıyor arkadaşlar. Ee, okul kıyafet yardımı ise arkadaşlar bulunduğunuz ilçedeki e, belediyeye gidip e, sadece fakirlik belgesi isteniliyor. Bir de e, kira kontratı sözleşmesi isteniliyor arkadaşlar. E, bu iki belgeyi hazırlayıp belediyeye gittiğiniz takdirde başvurunuz alınıyor. Size kırtasiye yardımı ve okul e, kıyafeti yardımı yapılacağı zaman da arayıp çağrılıyorsunuz arkadaşlar. Bazı ilçelerde bu kart olarak veriliyor arkadaşlar. Bazı ilçelerde kırtasiye malzemesi olarak veriliyor. Bazı e, yerlerde ise nakit olarak da veriliyor. Bu bulunduğunuz ilçeye göre, şehire göre de değişiyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere kırtasiye yardımına nasıl başvuru yapabilirsiniz? Ee, sizden istenilen e, belgeler nelerdir? Nerelere başvurmanız gerekiyor? Bunların bilgisini paylaştım. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Arkadaşlar, siz de bana destek olmak isterseniz e, videolarımı beğenirsiniz, çok sevinirim. Kanalıma hala abone değilsiniz, abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.